Türkiye'de yaptığım rotalarda beni en şaşırtan şeylerden bir tanesi kesinlikle Van. Çok enteresan güzelliklere şahit oluyorum her seyahatimde. Gelin kısa bir özet yapalım. Urartu'ya zamanında başkentlik yapmış, Selçuklu, Osmanlı dönemlerinde önemli şehirlerinden biri olan Van denilince aklımıza sodalı Van Gölü, mavi ve yeşil gözlü Van kedisi, yumurtlamak için her sene mücadele veren inci kefali geliyor. Peki Van bu kadar mı? Asla. Van'da rotayı ben dörde bölüyorum. Birinci rota şehir merkezi. Şehir merkezinde görecek yerlerin büyük kısmı ise Van Kalesi'nin eteklerinde. Geleneksel yaşamı anlatan tarihi Van evleri, Urartu kültürünü iliklerinize kadar hissedebileceğiniz Van Müzesi, meşhur Van kedisini yakından görebileceğiniz Van Kedisi Müzesi, tarihin birer emaneti olan Kızıl Minareli Camii ve Ulu Cami gibi yerler tarihi Van alanı olarak nitelendirilen bölgede yer alıyor. İkinci rotada güneybatıya doğru iniyoruz ve ilk olarak Köşkköy'ü öneriyorum. Dönemeç Çayı, Artos Dağı ve Van Gölü'nü bir arada görebileceğiniz muazzam güzellikli bir manzarası var. Benim Türkiye'de en beğendiğim manzaralar arasında yer alıyor kesinlikle. Yine Türkiye'de en muazzam yapıların başında gelen Akdamar ve St. Thomas Kiliseleri de Güney rotasında yer alıyor. İkisini de mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Çok çok özel yapılar. Ayrıca güzelliklerini çok duyduğum ama bir türlü denk getirip gidemediğim Bahçesaray'da mutlaka bir bahar rotasında listenizde olsun derim. Üçüncü rotada Van'ın güneydoğusuna yani Hakkari yoluna saptığımızda ise Çavuştepe Köyü ve Urartu dilinin son temsilcilerinden birisi olan Mehmet Kuşman'ı mutlaka ziyaret edin ve hazır gelmişken hediyelik hazırladığı eşyalardan mutlaka satın almayı unutmayın. Rotanın devamında ise ihtişamıyla büyüleyen Hoşap Kalesi, peri bacalarıyla ün salan Vanadokya, Bartolomeos Kilisesi ve Başkale travertenleri görecek yerler arasında yer alıyor. Dördüncü rotada Van şehir merkezinden biraz kuzeye çıkıyoruz ve Çarpanakburnu, Gidus Manastırı yolu az zahmetli olsa da mutlaka görülmeli. Yine rotanın devamında müthiş plajlarıyla Molla Kasım bölgesi acaba deniz mi göl mü dedirtecek cinsten çok güzel gerçekten. Güzergahın devamında ise Muradiye Şelalesi, Saint Stepanos Kilisesi ve Erciş Balık Bendi görecek yerler arasında. Özellikle Mayıs-Haziran ayında ziyaret ettiğinizde balıkların ters yöne göçlerini ve martıların onları avlamasını izleyebilirsiniz belgesel gibi. Beşinci rotada ise Erçek Gölü var. Hem kuşları gözlemleyebileceğiniz hem de güzel bir manzara izleyebileceğiniz keyifli bir rota. Van'ı 5 rotada tamamlamaya çalıştım ama biliyorsunuz ki bu bir özet. Van'da daha neler var kim bilir. Bugünlük bu kadar.